Evet, çizimimizde alt tablaları, üst tablayı, iki tane yan tablayı oluşturduk. Şimdi bundan sonraki yapacağımız işlem, çizimimize devam etmeden evvel e, parçalarımızı tanımlayarak kaydedeceğiz.
Burada mı çalışıyor? Bu tarafta mı çalışıyor?
Daha sonra da çizim üzerinde düzeltmeleri yapacağız.
Bence
Parça tanımlamasını yaparken wood araç çubuğu üzerinde define part komutuna geliyoruz. Define part komutunu yaptığımız zaman karşımıza part define diye bir komut geliyor. Burada teker teker parçaları seçerek tanımlayacağız. Bunu yapmadan evvel mutlaka yapmamız gereken bir şey var.
Ne kadar yapabilirsin?
Oluşturduğumuz küpü layer'da geri gizleyeceğiz.
Şey, anlamıyorlar bunlar beni. Ben diyorum
Layer'da gizlememizi yapıyoruz ve daha sonra tanımlamalara başlıyoruz.
ben diyorum adam çocuğum var.
Tanımlarken yan tablonun üzerine geliyoruz. Bakın şu anda kırmızı seçili hale geldi yan tablomuz. Seçiyoruz. OK diyoruz.
Sen
Karşımıza pencere çıkıyor ve bu pencereye tanımlamamızı yapıyoruz. Sol yan tablo.
ha?
Eğer parçamızın bir kodu E R P kodu veya normal bir kodu varsa referans kısmına bu kodu yazabiliyoruz. Mesela bir numaralı parça. Materyal kısmında malzememizi tanımlayabiliyoruz. Eğer malzememiz üzerinde bir kaplama veya lake varsa onu da coating kısmından tanımlamasını yapıyoruz.
Şey, hani soracağım şey
Şu anda herhangi bir materyal yüklemediğimiz için sadece parça adını ve referansını yazarak OK deyip kapatıyoruz.
anlat, anlat. Yani biraz bahsetmiyorum.
Sırasıyla diğer parçalara devam ediyoruz.
Olur yeterince yeter. Yani bence bir de kalmış.
Ama öğrenciler de bütek alır. Çünkü öyle şey, hoca çok fazla bütek alınmasını istemez ki. Tatile gitsin, o da biraz şey sömestre denk gelsin. Çocuğuyla çoluğuyla beraber gezsin tozsun. Ben sana bunu açık açık söyleyeyim.
Bir de tekrardan sınav işine de geldi.
Aynen, aynen. O yüzden de bütek alınmasını istiyorlar.
Peki biz niye Türkler olarak yüzde seksen beş gibi bir oran küçük aldı?
Gözüne bütek alınması çok fazla.
Arkadaş bir fizik bütüne Elektrik elektronik mühendisliği olarak üç sınıf bir avcı olarak gidebilir mi ya?
Evet, tanımlamalarımızı yaptık. Artık ürün ağacımız oluştu.
Denk gelir. Eğer öğretmenlik biraz şeyse, komplike var.
Ürün ağacı kısmını açmak için ya mouse'umuzla şu kenar çizgiye geliyoruz.
Ben, ben nasıl yapar
Mouse'umuzu tutarak sürüklüyoruz veya da kontrol O harfine birlikte basarak açıp kapama işlemini yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra main set kısmına gelip tanımladığımız parçaları burada görüyoruz. Assembly kısmına gelip sağ tuş yaparak karakteristik denilen kısımdan parça adımızı yazıyoruz. Komodin diyoruz. Gördüğünüz gibi tanımlamamız da buraya geldi. Şimdi bu aşamadan sonra yapacağımız işlem parçamızı artık kaydediyoruz. Kayıt işlemini yaparken yapmamız gereken bir klasör açıyoruz. Klasöre çizimimizi yazıyoruz ve bu klasörün altına kaydımızı yapıyoruz. Evet. Bu şekilde kaydımızı oluşturduk.